She acting like an addict, uh, thicker than Andy Richter. I met the boy in a six bar, measurements wasn't a six, uh. I like a side of the pick up. I just got Morty and Rick, uh. He got me horny and ripped, uh. Like I just walked out the gym and the bitches has got it, cause I took the gym.
Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün G T A beş Online'da yeni bir baştan başladık. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için kılavuz niteliğinde bir video olsun istiyorum. Hatta bir değil birkaç tane video olacak. Bu birden başlayıp yüz levele kadar birlikte gideceğiz. Şirket kuracağız, motosiklet kulübü alacağız ve çoğu şeyi birlikte yapacağız. Bunları adım adım yapacağız. Oyuna başladık. İlk gün karakterimizi kurduk. Bir levelden başladık. Gördüğünüz gibi sıfırız. Bankamızda sıfır, paramızda sıfır. Direkt nereye geliyoruz? Haritadan bakın şöyle göstereyim size. Haritada şu bölgeye geliyoruz. Kasinoya geliyoruz arkadaşlar. İlk gün ilk kazanç bedavadan harçlığımızı alıyoruz. Hemen kasiyerin yanına gidiyoruz. Her yirmi dört saatte bir kasinoya gelip bunları yapıyoruz arkadaşlar. Buradan Visitor bonus diyor, bize bin çip veriyor. Bir daha konuş diyoruz, trade chip diyoruz. Evet, bin çipi hediye aldık ve bin çipi sattık. Şu anda bankamızda bin dolarımız var. Bunu neden yaptık? Çünkü şu şanslı çarkı çevirmek için bize beş yüz dolar gerekiyor.
Yok amına.
Biz her gün buraya gelip bin dolar alıp çarkı çeviriyoruz ve gidiyoruz. Her çevirmeye bizden beş yüz dolar almıyor. İlk çevirmek için bizden beş yüz dolar talep ediyor. Ama siz her gün gelip o bin doları oradan alıp tradeleyip o bin doları bankanıza geçiriyorsunuz arkadaşlar. Her gün bedava bin dolar. Yani çarkı çeviriyorsunuz. Şansınıza para gelebilir. Seviye için R P gelebilir. Mesela elli bin dolar geldi. Evet, direkt paramıza hesaba aldık. Buradan çıkıyoruz. Ha, belki araba da gelebilir. Şu podyumda görünen arabayı da verebilir.
Çıkıyoruz buradan. Şimdi elli bin dolarımız var ama biz onu vardan saymıyoruz. Ne yapıyoruz? elli bin dolarımızı hemen götürüp bankamıza bırakıyoruz. Yatır diyorsunuz. Deposit elli bin dolar bankamıza yatırdık. Üstümüzde sıfır para. Ekranın büyük bir kısmının görünmediğinden dolayı videoyu orada kesip yeniden çekmeye başladım. Şimdi arkadaşlar ben oyundan çıkıp tekrar girdiğim için böyle çok saçma sapan bir yerde başladım. İlk önce şunu gösteriyorum. İnteraktif menüyü açıyoruz. M'ye basarak spawn lokasyon var. Buradan random yaparsanız sizi haritanın herhangi bir yerinden başlatabilir. Last lokasyon yaparsanız sizi en son nerede kaldıysanız orada gösterir. Şu anda bu ikisi var. Eviniz olduğunda burada eviniz yazar. Ee, gece kulübünüz olduğunda gece kulübünüzü gösterir. Bunların hepsini yavaş yavaş tek tek göstereceğim zaten. Şimdi elli bin doları çarktan kazanmıştık. Her yirmi dört saatte bir oraya gidip çarktan o oraya gidip o çarkı çevireceğiz. Bunun dışında bin dolarımızı alacağız. Sonra ben şurada bir yetmiş beş bin dolara tamamladım. elli bin dolar oradan gelmişti. Üstüne de bir görev yapıp yirmi beş bin daha üstüne ekledim. Peki bu görevi nasıl yaptık? Nasıl yirmi beş bin dolar daha kazandık? Şimdi onu yapalım. Mouse'un sağ tuşuyla ya da yukarı yön ok tuşuyla açıyoruz. Enter'la şuradaki kırmızı yazıyı tutturmaya çalışıyoruz. Daha sonra haritamızda bize gösterilen yoldan gidiyoruz. on iki kilometre için on dört dakika, büyük ihtimalle kalan üç paketi alamayacağız. Çünkü bizden çok uzak. Görevi iptal etmek istemiyorum. Bunu göstermek istiyorum çünkü. Oraya yaklaşırken tekrar videoyu başlatacağım.
Evet, otuz saniyemiz kaldı ve yetişebilecek miyiz bilmiyorum. Elimden geldikçe acele etmeye çalıştıkça bu tür kazalar yapıyorum. Herhalde bundan sonrasını koşarak gideceğim ama yetişemeyeceğim. Koş, on saniye. Yetişemeyebilir. Ki öyle olacak. Evet, yetişemeyecek. Sıkıntı yok. Evet, beş bin verdi. Hatta biraz da R P verdi ve bize dördüncü seviye olmamıza yardımcı oldu. Şimdi bu görevi tekrar bir görelim. Tekrar interaktif menü açıyoruz. Şurada. Bakın zaman sayıcı ne diyor? on dakika içinde tekrar yapabilirsiniz. Evet, on dakika. Ben on beş dakika diye aklımda kalmış. on dakika sonra tekrar yapabilirsiniz diyor. O sırada biz ne yapıyoruz? Şuradaki online kısımda görevlere gidip görev seçip istediğimiz görevi yapabiliriz. Şuradaki mesela şu görevler uçaklarla ilgili eğlenceli, güzel kazandıran görevler. Kolaya kaçıp on dakika on beş dakika içerisinde yapabileceğimiz şu görev, şu görev. <clears throat> İlk videomda zaten göstermiştim. Araç çalabiliriz, tek başımıza yapabiliriz. Şu görevi de tek başımıza yapabiliriz. Evet, bu görevleri tek başınıza yapabiliyorsunuz.
Bizim yapacağımız, bulursam bu muydu acaba? Yok, bu değil. Herhalde henüz seviyemizden dolayı onları bize göstermiyor. Şuradan şu görevi yapabilirsiniz. Şu görevi de yapabilirsiniz. Ben size onun dışında bir şey göstermek istiyorum. Şuradan herhangi bir araç durdurabilirsem şunu mesela iner misin? Şu aracı alıp en yakındaki markete gidiyoruz arkadaşlar. Evet. İlk dükkana geldikten sonra elimize silahımızı alıyoruz. İçeriye geçiyoruz. Adama yöneltiyoruz ve polisler peşimizde. Şöyle sağa sola ateş ediyoruz. Adamı vurmuyoruz. Çünkü bize kasadaki paraları vermesi gerekiyor.
Paraları aldıktan sonra adam öldürüp şu kasalara ateş edebilirsiniz. Ama polis de dışarıda yani, unutmayın. Polisler gelmeden buradan çıkıyoruz. Arabamıza atlıyoruz. Polislerden kurtulmaya çalışacağız. Polislerden kurtulmanın en güzel yolu arkadaşlar motorla kaçmak. En baştan mesela şöyle bir motor almış olsaydık belki kaçabilirdik. Ancak arabayla birazcık zor olacak ama yapacağız. Evet, şimdi polislerden saklanmamız lazım. Onların küçük haritada gördüğünüz o mavi küçük radarlara takılmadan şurada saklanabiliriz. Hatta birazcık daha şöyle onlardan uzak, kuytu köşe ve evet, kurtulduk. Tekrar bakıyorum. İnteraktif menü açıyorum. V I P görev ne durumdayız diye kontrol ediyoruz. Açılmış olması gerekir. Henüz iki buçuk dakikası var. Şu da yapılabilir. Bir ara bunu da göstereyim. Şimdi şuradan kendimize güzel bir araba bulalım. Hop. Öldürüyordu bizi az kalsın.
Evet, bunları yaparak paramızı iki yüz elli binin üstüne çıkartacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.